2026 dikey geçiş sınavına çalışıyorsanız sizler için 3 farklı ders çalışma programı yaptım sevgili arkadaşlar. Açıkçası bu ders çalışma programlarını geçen hafta Instagram sayfamızda paylaşmıştım ve yorum yapan herkesin DM'sine gönderilecek demiştim sevgili arkadaşlar. Ancak bana bazı DM'ler geldi. Hocam bize ulaşılmadı. Bazılarına ulaşılmamış ne yazık ki. Ya da bazıları linklere tıkladığı zaman açamamışlar. O yüzden YouTube kanalımızda bu ders çalışma programlarını ayrıca paylaşmaya karar verdim. Sevgili arkadaşlar 1 aylık, 2 aylık bir de 90 günlük yani 3 aylık ders çalışma programı yaptım. Matematik ders çalışma programı sevgili arkadaşlar. Eğer bu videoya atıyorum 2000'den fazla like gelirse geometri ders çalışma programını da ayrıca yapıp sizlerle paylaşacağım. Haberiniz olsun. 30 günlük yani 1 aylık ders çalışma programı, 1 ayda matematik nasıl biter? 2 aylık yani 60 günlük ders çalışma programı yani 60 günde yani 2 ayda matematiği nasıl bitirebilirsiniz? Bununla ilgili ders çalışma programı yaptım. Bir de sonuncu ders, 3. ders çalışma programımız ise 3 aylık yani 90 günde matematiği nasıl bitirebiliriz? Sevgili arkadaşlar başta da belirtmek istediğim bazı şeyler var. Birincisi şudur. Ders çalışma programı herkese uymayabilir. Öncelikle 3 farklı ders çalışma programı var. Eğer de temeliniz çok iyiyse, mesela zehir gibiyseniz o zaman 1 aylık ders çalışma programını size tavsiye ediyorum. Temeliniz ortaysa 2 aylık ders çalışma programı, temeliniz biraz zayıfsa 3 aylık ders çalışma programını alıp kendinize uyarlamanız gerekiyor. Mesela ders çalışma programının içinde bazı bazı yerlerde yarım günlük dinlenme demişim. Bazı konuları hızlı bitirirseniz bir günde dinlenebilirsiniz haftada, haberiniz olsun. Ya da ders çalışma programının içinde tekrarlar yazmışım. İşte hangi konuyu kaçıncı gün tekrar etmeniz gerektiğini falan. Burada arkadaşlar siz bunu ayarlayacaksınız. Mesela diyelim ki bir konuyu defalarca tekrar ettiniz. Ben çok defa yazmışım. O konuya tekrar ihtiyacı duymuyorsanız o konuyu artık tekrar etmenize gerek yok. İsterseniz arkadaşlar ekranımı paylaşayım. Hızlı bir şekilde o ders çalışma programlarını sizlerle paylaşayım. Ders çalışma programlarını bu videonun yorum kısmına sevgili arkadaşlar açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. O linklere yani o linke tıklayarak PDF'lerinizi indireceksiniz. Yani ders çalışma programını PDF olarak indirin, kendinize uyarlayın. Haberiniz olsun. Hazırsanız başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar 3 farklı ders çalışma programı yaptığımı söylemiştim. Birinci ders çalışma programımız 30 günlük ders çalışma programı. Yani 30 günde tüm matematik konularını bitiriyorsunuz. İkinci ders çalışma programımız gördüğünüz üzere 60 günlük ders çalışma programı. Yani 60 günde matematik nasıl biter? Ve de üçüncü ve son ders çalışma programımız ise 90 günlük ders çalışma programı. 90 günde DGS matematik bitirme programı. Sevgili arkadaşlar yani burada mesela 90 günlük ders çalışma programı üzerinde göstermek istiyorum. Görüyorsunuz kullanacağınız kaynaklarına kadar her şeyi yazmışım arkadaşlar. Burada açıklamalar da yazmışım. Bu ders çalışma programının açıklama kısmını kendinize indirin. PDF olarak arkadaşlar alın. Kendinize bu notlara bakarak, bu kaynaklara bakarak çalışmanızı tavsiye ediyorum.
Dikkat ederseniz arkadaşlar video konu anlatımı matematik ders kitabımız var. Tamamı çözümlü YouTube kanalımızda. Burada soru bankamız var sevgili arkadaşlar. Matematik konu anlatımını destekleyen soru bankamız. Bir de bakın 15 konuyu garantile fulle diye bir fasikülümüz var. Problemlerden önceki konular. Kesinlikle bu kaynakları size tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu ders çalışma programlarını bir inceleyelim. 30 günlük ders çalışma programına bakacak olursak bakın birinci gün temel kavramlar, ikinci gün tek çift sayılar, pozitif negatif sayılar, üçüncü gün ardışık sayılar. Bu şekilde konular devam eder. Sonra nereye kadar? 30. gün işte bitiriyorsunuz arkadaşlar. 60 günlük ders çalışma programında da yine aynı şekilde matematiğin ilk konusunda başlıyorsunuz. Sonra tam 60 günde bitiriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Mesela 60. günde modüler aritmetik ve sayısal mantıkla bu işi noktalıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii burada da buralarda da sayısal mantık var. Ve de dikkat ederseniz arkadaşlar şu ikinci kutucuklara şey yazmışım, tekrarlar yazmışım. Örneğin bakın dördüncü günde ardışık sayılar konusuna çalışmanın yanı sıra temel kavramlar konusunu da yani şuradaki konuyu da tekrar edeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Mesela diyelim ki 8. günde dikkat ederseniz bölünebilme kurallarını çalışacaksınız. 8. 9. günlerde ve de 8. günde ardışık sayılar tekrar yazmışım mesela. Yani demek ki buradaki konuyu tekrar edeceksiniz. Bu tekrarları da yapmanız lazım. 90 günlük ders çalışma programında dediğim gibi yine tam 90 günden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Bakın 90. günde bitiriyorsunuz bütün konuları. Burada da bol bol tekrarlar yazdım sizlere. Tabii haftada yarım gün dinlenme yazmışım. Eğer siz erken bitirirseniz bir günde dinlenme şansınız olacak sevgili arkadaşlar. Ve de dikkat ederseniz burada ikinci kutucuklara hep tekrarlar yazmışım. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar bu üç kaynağı kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Hocam ben bu kaynakları temin ettim. Nerede temin edeceğim? Öncelikle arkadaşlar Trendyol gibi mağazalarda ya da bu videonun açıklama kısmına linkler ekleyeceğim. Oralardan temin edebilirsiniz bu kaynakları. Video konu anlatımı matematik ders kitabımız kırmızılı olandır. Soru bankamız bu beyazlı olandır. 15 gün 15 konu, ilk 15 konuyu garantile fasikülümüz de budur sevgili arkadaşlar. Tamam mı? İsterseniz bakın isterseniz şu ikisini beraber götürürsünüz. Bütün konuları bitirdikten sonra bunu kullanırsınız. İsterseniz şu ikisini götürürsünüz. Bunu da tekrar için kullanırsınız. Artık tercih sizindir sevgili arkadaşlar. Diyelim ki siz bu konuları, kitapları temin ettiniz. Nereye geliyorsunuz? Bakın şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Gerçel Matematik YouTube kanalına geliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Burada bakın oynatma listeleri var. Lütfen bakın videolara tıklarsanız videolara ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Yani burada 1500 neredeyse 1500 tane video var. Ama oynatma listelerine tıklarsanız sevgili arkadaşlar, bakın şu an oynatma listelerine tıklıyorum. Burada sizler için oluşturulmuş oynatma listeleri var. İşte nedir arkadaşlar? 15 günde sıfır temel matematik kampı oynatma listesi. Bunun PDF'leri ücretsizdir. İlk videosunda bulmasanız bile ikinci videosunda ya da üçüncü videosunda mutlaka PDF'in açıklama kısmını bulursunuz.
Sonra işte bakın 2026 DGS KPSS ALES konu anlatım kitaba göre o pembeli kitap var ya, şuradaki kitap. Yani o kitabı temin ettiğinizde bu oynatma listesinde kaç tane video varmış? 124 videoyla bütün kitabı benimle birlikte bitiriyorsunuz. Soru bankamızın oynatma listesi burada sevgili arkadaşlar. O beyazlı olan soru bankası. Şu oynatma listesini açtığınızda bütün soru bankasını benimle birlikte bitiriyorsunuz. İlk 15 konuyu garantile fulle fasikülümüzü temin ettiğinizde bu oynatma listesinde 48 video var. 48 videoyla bütün fasikülü benimle birlikte bitiriyorsunuz. Ayrıca geometri çalışacaksanız bakın geometri oynatma listemiz var. Burada sayamayacağım bir sürü oynatma listesi var. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. İleride problemler, sayısal mantık oynatma listeleri de olacak. Haberiniz olsun. Ve hatta deneme oynatma listeleri, çok güzel oynatma listeleri de geliyor. Henüz geç kalmamadınız arkadaşlar. Lütfen oturun çalışın. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız arkadaşlar buradaki 294 bin, yani bu videoyu çektiğim zaman 294 bin aboneye ulaştık. Bu kanal sizin kanalınız. Sizin sayenizde bu kanal gerçekten büyüyor sevgili arkadaşlar. Son zamanlarda bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi şudur. Hocam DGS'ye henüz ders çalışmaya başlamadım, geç kaldım mı? Sevgili arkadaşlar öncelikle şu an 21 Ocak'ta ben bu videoyu çekiyorum. Bakın Ocak ayını henüz bitirmedik. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz dersek daha 6 ay gibi bir zaman var. Belki daha fazla. Lütfen oturun çalışın. Hiçbir şekilde geç kalmadınız. Tabii ki de daha önce ders çalışanlara göre avantajınız daha az. Yani atıyorum Eylül, Ekim, Kasım'da ders çalışmaya başlayanlar sizden daha avantajlı olacaklar. Ama bu kazanamayacağınız anlamına gelmiyor. Siz daha verimli çalışarak onların önüne bile geçebilirsiniz. Dolayısıyla kesinlikle sizin oturup çalışmanız lazım. Hocam şu an başlasam kazanır mıyım? Sevgili arkadaşlar bunu kimse bilemez. Siz çalışırsanız tabii ki de kazanma ihtimalinizi yükseltmiş olursunuz. Kesinlikle kazanamazsınız diye bir şey yok sevgili arkadaşlar. Hele ki eğer temeliniz biraz varsa kazanma ihtimaliniz bence yüksekte. Haberiniz olsun. Sevgili arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi motive etmiş olursunuz. Ayrıca kafanıza takılan sorular varsa bu videonun yorum kısmına yazarsanız hem sorularınıza cevap vermiş olurum sevgili arkadaşlar. Çünkü ben yorumları okuyorum vakit buldukça. Hem de istediğiniz şeyler varsa bu yorumlara bakarak kesinlikle sizlere yardımcı olacağım. Ama şunu da unutmayın. İleride arkadaşlar yani önümüzdeki günlerde tam bilmiyorum tarihini, şu an üzerinde çalışıyoruz. Çok güzel problemler kampı, sayısal mantık kampları gibi kamplar da gelecek. Takipte kalın. Seviyorum sizi. Sınav yolunda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.